Sayın seyirciler, İstanbul Deniz Otobüsleri özelleştirilecek. İDO Başkanı Ahmet Paksoy özelleştirmeye hem yerli hem yabancı yatırımcının talip olduğunu söyledi. Denizbank İDO basın toplantısında CNBC'ye konuşan Paksoy, özelleştirilecek İDO'nun 2011 ciro hedefini 380 milyon lira olarak açıkladı.
Resmi ihale sürecine başladık. Ayın 6'sında gazete ilanlarımız çıktı. Ayın 17'sinde Büyükşehir Belediye'miz şartnameler satışa başlayacak. 24 Ocak'ta Data Room'u bilgi odasını açacağız. 31 Mart itibariyle de kapalı zarf teklifler alınmış olacak. Bizim danışman firmamız var. Finans Aruf Konsorsiyumu, Finans Yatırım. Dolayısıyla onlardan aldığımız bilgiler ciddi finansal yatırımcıların ve stratejik alıcıların şirketle ilgilendiği noktasında. Türkiye'den de ciddi yatırımcı şirketimizle ilgileniyor.
İDO Başkanı Ahmet Paksoy, Denizbank'la İDO'nun CN Miles kartına bonus özelliklerini eklediklerini açıkladıkları basın toplantısında CNBC'nin sorularını yanıtladı. Paksoy ve Denizbank Genel Müdürü Hakan Ateş, CN Miles bonusun İDO'nun özelleştirme sürecinde değerine değer kattığına dikkat çekti. Paksoy, özelleştirilecek İDO'nun 2011 hedeflerini de aktardı.
Yeni İDO'nun satışa konu olan İDO'nun bu yıl ciro beklentisi 2011 380 milyon TL, 120 milyon TL'lik de bir EBITDA beklentimiz var.